Herkese merhaba. Bu videoda Entempro LITE uygulamasına nasıl tarife eklenir bunu göstereceğim. Bakın bu sol üstteki menü butonuna basıyorsunuz. Burada tarifeler var. Altlarına bunların yazdık zaten ne işe yaradıklarını. Tarifelere tıklıyorsunuz. Ben daha önce iki tane eklemiştim. Ee, yenisini ekleyeceğiz şimdi sizinle beraber. Sağ alttaki şu tarife ekle butonuna basıyoruz. Bunu her yerde görüyorsunuz bu butonu zaten. Şimdi burada e, yukarıdan aşağı ben anlatmaya başlayayım hızlıca. Firma seçimi dediğimiz kısım biliyorsunuz halı yıkama ve koltuk yıkama firmalarının birden çok firması olabiliyor. Yani bir ana firmanız oluyor. İşte birbirinizden firma satın almış olabiliyorsunuz. A temizlik, B temizlik vesaire gibi. Hangi firma içinse o firmaya ait e, mesela diyelim ki Entempro temizliğe makine halısı ekledim. altmış liraya yıkıyorum o firmadan. Ama diyelim ki Şahin Temizlik diye bir firmam daha var. Buna da yetmiş liradan ekleyeceğim. Bu şekilde farklı farklı ekleyebiliyorsunuz. Web sitede göster gösterme seçeneği şu anlama geliyor. Eğer bizden bir web sayfası alırsanız buraya eklediğiniz tarifeleri isterseniz web sayfanızda otomatik olarak gösterebiliyor sistem. Yani bir webmaster'a, yazılımcıya ihtiyacınız kalmıyor. E, fiyatlarınızı, işte fiyat, buradaki tarife başlık, fiyat, e, açıklama kısmını vesaire sitede otomatik olarak güncelliyor sizin e, her girdiğinizde ve değiştirdiğinizde. E, bu da şöyle bir güzellik oluşturuyor sizin için. Fiyatlarınızı güncellediğinizde girip sayfanızda güncelleme yapmak zorunda değilsiniz veya sitenizi kime yaptırdıysanız ona tekrardan ulaşıp bizim fiyatlarımızı güncelle şeklinde bir ödeme yapmak zorunda kalmıyorsunuz. E, gibi avantajları var. Ben şimdi burada bir e, halı daha ekleyeceğim. Mesela peluş diyelim. Fiyatı da metrekare fiyatı da doksan lira olsun. Bilmiyorum ben fiyatların ne kadar olduğunu. Burada bakın sadece halı eklemek durumunda değilsiniz. Perde, yorgan, battaniye, yastık, koltuk, overlock ekleyebiliyorsunuz. Burada eklediklerinizin her birinin e, birimleri farklı. Mesela halının metrekare, overlock'un metre, koltuğun, yastığın adet. E, zaten bakın burada halı seçiliyken metrekare geliyor. Burada bu metrekare alanı değişmiyor. Şu an elle dokunuyorum, değiştiremiyorum. Ama mesela e, burada yastık seçersem kendi otomatik adet yapıyor zaten. Ben yeniden halı yapayım bunu. Açıklama kısmına da işte sitede gözükmesini istediğiniz herhangi bir şey yazıp kaydet, e, tarife ekle dediğinizde bakın buraya bu şekilde gelmiş oldu. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.